Telif hakkı nedir? Eser nedir? Eser sahibi kimdir? Bu kavramları tartışmaya başlamadan önce beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'na bakmamız gerekir. Türkiye'de telif hakları bu kanunla düzenlenmiştir. Bu kanunun geçmişi Osmanlı dönemine dayanmaktadır. Fakat Türkiye'de bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar herhangi bir şekilde hareket yoktur bu kanunda. Fakat televizyon, internet vesaire gibi araçların çoğalması, çoğaltma araçlarının, yayma araçlarının, internetin hızla ilerlemesinin ilerlemesi nedeniyle bu haklar tartışılır hale gelmiş ve yeni düzenlemeler yapılmaya başlanmıştır. Eser nedir? Eser, sahibinin hususiyetini taşıyan ilim ve edebiyat eserleri, müzik, müzik eserleri, güzel sanat eserleri ve sinema eserleridir. Kanunda bu şekilde sayılmıştır. Ayrıca işlemeler ve derlemeler başlığı altında da eserler sayılmıştır. Eser sahibinin hakları kamuoyunda da telif hakları adıyla anılmaktadır. E, bu haklar ise bir eserin çoğaltılması, bir eserin işlenmesi, bir eserin temsil edilmesi, bir eserin yayılması ve bir eserin işaret, ses veya görüntü nakline yarayan araçlarla umuma iletilmesi hakları aslında bir nevi telif haklarının mali haklar kısmını oluşturur. Bir de manevi haklar vardır. Bu nedir? Bu da eser, eser sahibinin eser, eser üzerindeki manevi haklarıdır. Ee, eser umumu arz etmek, eserin üzerinde değişiklik yapmamak ve eser sahibinin mutlaka eser üzerinde adının bulunması da manevi haklar kısmına girer. Yani mali ve manevi hakları topladığımızda telif hakkı dediğimiz kavram anlatılmış olur. Eser sahibi de gene kanunda tarif edilmiştir. Eser sahibi bu eseri meydana getiren kişidir. Buna özgünlük veren, bunu meydana getiren, bunu yaratan kişidir. Diğer saydığımız dört eserde ilim ve edebiyat eseri, musiki eseri, e, işleme eserler ve güzel sanat eserlerinde bu eserleri meydana getiren kişiler eser sahibidir ve e, genelde tek kişidir veyahut da birliktir. Ancak sinema eserlerinde eser sahibi, yani bir sinema eserinin eser sahibi özgün müzik bestecisi, yönetmen, senarist ve diyalog yazarıdır.